Herkese merhabalar. Örgü Model Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Bu videomuzda Alize Puffy marka elle örülen iplerden bebek yeleği yapacağız. Bunun için bir adet puffy ipe ihtiyacımız var. Ben sıfır altı ay için yapacağım. Bir adet ip yeterli oluyor. Siz daha büyük yapmak isterseniz sayılarını biraz büyük başlayıp iki adet ip kullanabilirsiniz. Yapacağınız yaşa göre ip sayısını arttırabilirsiniz. Ben sıfır altı aylık bir bebek için yapacağım. O yüzden yirmi altı ilmek ip ayırdım. yirmi altı ilmek böyle saydım. yirmi altı ilmek ayırdım. Şimdi hasır model yapacağım ama ilk sırasını normal düz örgü şeklinde öreceğim. Lastik olsun diye. Lastik gibi gözüksün diye. İlmek belirleyicimi çıkarayım. Direkt modelin anlatımına geçiyorum. İlk sırayı düz örgü şeklinde direkt her ilmekten birer ilmek çıkarmak üzere örmeye başlıyorum. Her ilmekten birer ilmek çıkarıyorum. Ee, ça-, e, hasır model yapacağımız için siz eğer sayısını arttırmak isterseniz çift olacak şekilde arttırabilirsiniz. Ben yirmi altı ilmek başladım. Ee, yanlara yedişer ilmek, arkaya on iki ilmek bırakacağım. O yüzden yirmi altı başladım. Siz buna göre yirmi sekiz, işte otuz gibi çift rakamlarla büyütebilirsiniz. Şimdi ilk sıramı böyle düz örgü yapacağım. Lastik gibi görünecek. Daha şık görünüyor. Direkt modelden başlamaktansa normal bir bebek yeleğinde ilk lastikten başlarız ya. Öyle yapmak istedim. Daha şık duruyor. İlk sıramı bu şekilde düz örgü şeklinde yirmi altı ilmeğimi örüyorum. Daha sonra hasır modele geçeceğim. yirmi altı ilmeğimi ben düz örgü şeklinde örüyorum. İlk sıramız bu şekilde düz örgü olarak örülecek.
İplerimizi böyle düzelterek örelim. Bir saatte örebileceğiniz, sevdiklerinize hediye edebilirsiniz, kendi bebeğinize örebilirsiniz. Şiş tığ olmadan parmaklarımızla örebileceğimiz çok zevkli bir örgü. Evet, şimdi ilk sıramızı bitirdik. İkinci sıramızda çaprazlamaya başlayacağız. Çaprazlamak için de sağdan sola bir şekilde çaprazlıyoruz. Direkt ipimizin yönünü buraya attım. Puffy iplerde örgü örerken örgümüzü asla kıpırdatmıyoruz. İpimizi sağa sola atıyoruz. Şimdi bu şekilde sağdan sola olacak şekilde çaprazlıyorum. Buradan sağdan sola şeklinde çaprazlayacağım. Daha sonra dönüşte soldan sağa şeklinde modelimiz çapraz bir şekilde devam edecek. Şekilde göstereyim. Sağdan sola sıra sonuna kadar sağdan sola şekilde çifter çifter çaprazlıyorum. Bu şekilde sekiz sıra öreceğim. Dördüncü sırada, dördüncü sıra bitiminden sonra beşinci sırada bir düğme deliği bırakacağım. Tek bir düğme deliği, büyük bir düğme deliği yeterli olur. Siz isterseniz iki düğme deliği olsun, isterseniz üç ile altıda da bırakabilirsiniz. Ben bir tane böyle tek düğmeli bir yelek olsun diye bir adet düğme bırakacağım. Düğme deliği. Bu şekilde sağdan sola çaprazlıyorum. Hasır örgünün püf noktası çift rakam başlamalı. Bir de başlarken ilk ilmeği düz almamız gerekiyor ki çaprazlar üst üste gelmesin. Şimdi bunları çaprazlamaya devam ediyorum. Evet, sıra sonuna bu şekilde sıra sonuna geldim. İki tane ilmeğim kaldı. Onları da sağdan sola çaprazlıyorum. Şimdi ikinci sırada püf noktamız, ipimizi diğer tarafa alalım. İlk ilmeği düz olarak örüyoruz. İlk ilmeği düz olarak ördüm.
İkinci ve üçüncü ilmekleri çaprazlıyorum ki bu çaprazlar üst üste gelmesin. Şimdi soldan sağa şekilde çaprazlıyorum. Bu şekilde soldan sağa çaprazladım. Arkadaki ilmeği önce öreceğim. Bu şekilde soldan sağa çaprazlıyorum. Arada ipimizin arkasını, örgümüzün arkasını kontrol edelim. İlmek atlayabiliyoruz. O zaman böyle bu şekilde aralarda döndürüp kontrol etmenizde fayda var. Bu şekilde çaprazlıyoruz. Soldan sağa çaprazlıyorum. İlk başta sağdan sola çaprazlamıştım. Şimdi soldan sağa çaprazlıyorum. Arkadakini önce örüyorum. Üsttekini sonra örüyorum. Bu şekilde çapraz modelimiz oluşuyor. Bu şekilde dört sıra öreceğim. Ben hızlıca dört sıra öreyim. Dördüncü sıramda düğme deliği bırakmak için geliyorum. Dördüncü sıranın sonuna geldim. Şimdi bu sırada bir tane düğme deliği bırakıyorum. Bakın çaprazladık. Dördüncü sıranın sonuna geldim. Bu şekilde. Bu sırada düğme deliği bırakacağız. Sağdan sola çaprazlıyorum. Bu şekilde sonunu da yaptım. Bakın böyle dört sıra bir, iki, üç, dört, hatta beşinci de bırakmışım ben. beş sıra, beşinci sıranın bitiminde bir tane düğme deliği. Şimdi düğme deliğini de şu şekilde burada kalan ilmeğimizi örmüyoruz. Belli olması için bir tane ilmek belirleyici takıyorum. Karıştırıp örmeyelim diye. Şimdi tekrardan örmeye devam ediyoruz. Bunu ördüm. Bakın çapraz olması için ilk ilmeği tek öreceğim. Bu burada düğme deliği olarak kalacak. Ben ilk ilmeği tek ördüm. Daha sonra soldan sağa çaprazlamaya devam ediyorum.
Bu şekilde soldan sağa çaprazlıyoruz. Toplamda sekiz sıra öreceğim. Daha sonra kol kesimine yanları örmeye başlayacağım. Şimdi düğme deliğimizde bıraktık. Toplamda sekiz sıra olana kadar aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Şimdi videomuzun çok uzun olmaması için ben sekiz sıra örüp hemen geleceğim. Evet, ben sekiz sıra ördüm. Şöyle göstereyim. İlk başlangıçla beraber bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci sıra. Şimdi e, kol ayrımlarına geçiyorum. Buradan yedi tane sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci ilmeğime ilmek belirleyici taktım. Bu taraftan da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane seçtim. Şimdi e, kol ayrımları için buradaki ilmeğimi ilmek kapatma gibi, ilmek kaydırma gibi yedinci ilmeğimi altıncı ilmeğimin içerisinden geçiriyorum. yedincinin yanındaki, yani bu ilmeğimi de buradaki ilmeğimin içerisinden geçiriyorum ki burada bir kol oyuntusu oluşsun. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Bu yedinci, buradaki yedinci ilmeğim. Bu yedinci ilmeğimin yanındaki ilmeği orta tarafa alıyorum. İlmek kaydırıyorum. Buradaki yedinci ilmeğimi de böyle kaydırıyorum. Böylelikle bu şekilde kol altında bir oyuntu oluşuyor. Böyle şuralardan böyle kol oyuntusu oluşturduk. Şu bizim il düğme deliğimiz. Orayı kaybetmeyelim. Artık bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Önce önleri öreceğiz. Önlerde kesme yapacağız. Önler bittikten sonra arka tarafa geçeceğiz. Şimdi ben bu şekilde kaç ilmeğimiz kaldı önde? bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek kaldı önlerde. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altışar ilmek önlerde kaldı. İkisini bu ipin zaten sonu yaklaşıyor. İpimizi, diğer ipimizi de çekeyim. Buraya bağlıyorum. İkisini aynı anda öreceğim ki aynı anda arttırmalarımızı, azaltmalarımızı yapalım. Şimdi ipimi buraya bağlıyorum. Öbür türlü orada mı arttırdık diye bir karışıklık olur. Kafanız karışmasın.
İpimi hemen bu uca bağlıyorum. Aynı anda arttırmalarımızı, azalt, azaltmalarımızı yapalım ki bir kafa karışıklığı oluşmasın. Şimdi örmemiz bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Şimdi direkt azaltma yapacağız. Azaltma yaparken de şimdi e, hasır modellerimizi artık nasıl geldiğine biz karar vereceğiz. Mesela ilk ilmeğimizi tek örüp bu şekilde modellerimizin aynı gitmesi için bakın bu şekilde örersek hasırlarım düzgün geliyor. Son ilmeğimizi de tek öreriz. Şimdi bunu kesme yapıyorum direkt. Kesme demek içinden geçirdim ilmeğimi. Hasırların denk gelmesi için direkt sağdan sola çaprazlıyorum. İlk ilmeğimi içinden geçirdim. Sağdan sola çaprazlayıp bu şekilde örmeye devam ediyorum. İki ayrı yerden öreceğim. Bakın hasırlar denk geldi. Tekrardan sağdan sola çaprazladım. Burada hasırlar denk geldi. Tekrardan son ilmeğimiz de tek kaldı. Onu da tek olarak örüyoruz. Şimdi bu tarafın kesmesini yaptık. Birinci kesmesi. Şimdi bu tarafın kesmesine geçiyoruz. Aynı şekilde bu ilmeğimizi bu ilmeğimizin içinden getirdik ve burayı kestik. Şimdi buranın hasırına bakacağız. Böyle yaparsak hasırlar bakın denk gelmiyor. Arası boş kalıyor. Şöyle göstereyim. O yüzden buranın hasırının denk gelmesi için, modelin tutması için. Şimdi direkt çaprazlayamıyoruz çünkü modeller bakın çaprazladığımız zaman ortaya denk gelmiyor. O yüzden modelin denk gelmesi için bu iki ile üçün çaprazlanması gerekiyor. Kesmemizi yaptık. İlk gelen ilmeğimi, ilk ilmeğimi tek örüyorum ki hasırlarımız denk gelsin. İkinciyi, üçüncüyü çaprazlayarak örüyorum. Evet, burayı da çaprazladım. Bakın hasırlarımız denk geldi. Şey, aynı şekilde bunları da sağdan soldan sağa çaprazlıyorum. Bu şekilde ikinci kesmelerimizi de yaptık. Burada dört ilmek kalana kadar kesmelerimize devam edeceğiz. Şimdi dönüşte de ikinci ile üçüncüyü çaprazlayacağız. O yüzden ilk ilmeğimizi örüyorum.
İkinci ile üçüncü. Ya bu çaprazların denk gelmesini biz ayarlayacağız. Herhangi bir düzen doğrultusuna denk gelmiyor maalesef kollarından kesme yaptığımız için. Şimdi tekrardan burası çapraz geldi. Burayı da böyle ördüm. Şu an burada bir beş ilmeğimiz kaldı zaten. Şimdi buranın diğer tarafını örüyorum. Kesme yok. Kesmeler sadece bu başlangıç kısmında olacak. Bunlar nasıl denk geliyor? Hemen ona bakalım. Buralarında çapraz olması gene aynı şekilde ikinci, üçüncü ilmeklerden. O yüzden ilk gelen ilmeğimi düz örüyorum. İkinci ile üçüncüyü çaprazlıyorum. Şurada ilmek atlamışım. Evet. Şimdi bakalım. Evet, ilmek atladığım için şimdi düzelttim. Nasıl geliyor? Hemen çaprazlıyorum. Çaprazlarımız düz geldiği için hemen ilmeklerimizi bu şekilde düzelttim. Bunu da çaprazlıyorum. Bakın çaprazlarımız düz geldi. Şimdi bu son kalan ilmeğimi de düz örüyorum. Aynı anda aynı yerde kesmelerimizi yaptık. İkisinde de beşer ilmek var. Şimdi bir ilmek daha keselim. Bakın şöyle göstereyim. Bir ilmek daha kesiyorum. İlmeğimi tutup yanındaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum ki ilmek kesmiş oluyorum. Şimdi çaprazlarımıza bakalım. Çaprazlarımız böyle yaparsak çaprazlarımız denk gelmeyecek. Model oluşmayacak. Bu iki ile üçün çaprazlanması gerekiyor. O yüzden ilk ilmeğimizi düz örüyorum. Düz ördükten sonra ikinci ile üçüncüyü sağdan sola çaprazlıyorum. Ve son ilmeğimi de tek örüyorum. Bu yan bu şekilde kesmeyi yapmış olduk. Aynı şekilde buradan da kesmemizi yapalım. İlmeğimizi alıp diğer ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz. Bir ilmek kesmiş olduk. Buranın çaprazlamasına bakalım. Bu direkt direkt çaprazlamayla denk geliyor. Hemen çaprazlayıp İlmekleri birbirinin içerisinden geçiriyorum. Bunu da direkt çaprazladım. Bu şekilde dört ilmek kalana kadar ilmeklerimizi çaprazladık. Zaten dört ilmeğimiz kaldı. Artık kesme yapmamıza gerek yok. Sadece birer sıra daha örelim. Çok kısa kalmasın. Bir sıra daha bakalım. Hemen çaprazlarsak model oluşmayacak. İkinci ile üçüncüyü çaprazlamamız gerekiyor. O yüzden ilkini düz örgü örüyoruz. İkinci ile üçüncüsünü sağdan sola çaprazlıyoruz. Aynı anda yapmamızın amacı acaba nerede kesmiştik, nasıl kesmiştik, sıraları eşit olsun diye. Ben bu şekilde kesiyorum. Hem ikisi aynı anda ilerliyor, çabuk oluyor. Hem de aynı sırada kesmiş oluyoruz. Evet, bir sıra ördüm bakın. Bunu da aynı şekilde örelim. İpimiz buradaydı. Çaprazlarına bakalım. Bu da direkt direkt yapınca olacak. dört ilmek. İki kere kesme yapmış olduk. dört ilmek kalana kadar altı ilmeğimiz vardı zaten. Evet, bu şekilde. İki sıra yaptım. Bir sıra daha yap-, yapalım. üç sıra olsun. Kesme yok. Direkt birinciyi düz örüyorum. Çaprazların nasıl geldiğine dikkat ederek ikinciyi ve üçüncüyü çaprazlayarak devam ediyorum. Ve üçüncüyü de örüyorum. Burada iplerimizi keseceğiz. Direkt keseriz. Kesebilirsiniz böyle. Buradan. Evet, bu tarafı kestim. Burayı da bir sıra daha öreyim. Buradaki çaprazlara dikkat edelim. Direkt. Bakın burayı yapınca zaten şöyle göstereyim. Model oluşmuyor. Direkt bu şekilde çaprazlayıp buradaki ipleri de kesiyorum. Arka tarafa geçeceğim. Sırt kısmını örüp daha sonra bunları birleştireceğiz. Dikiş yok. Direkt ipleri birbirine geçirerek birleştirme yapıyoruz. Evet, burayı da tamamladık. Burayı da keselim.
Daha sonra buradaki ipleri içine geçiririz. Bakın ön kısmı bu şekilde oluşmuş oldu. Şimdi arka kısma geçiyorum. Arkaya döndüm. İpimi kesip buraya bağladım. Şimdi aynı şekilde buradan da çaprazları devam ettirerek örmeye devam ediyorum. Bakıyorum nasıl çapraz oluyor. İlk ikisini örünce direkt modelimiz oluşacak. Böyle yaparsak olmuyor. İlk ikisiyle hemen çaprazlayarak bağladığım ipimin ilk ilmeğiyle örmeye devam ediyorum. Bu şekilde bunu da böyle çaprazlıyoruz. Bunu da çaprazladık. Önleriyle aynı sırada olana kadar, yani toplamda dört sıra örüp önleriyle beraber birleştireceğiz. Daha sonra kesmesini yapacağız. Bir tane kaldı. Onu da tek örüyorum. Dönüş yapıyorum. Bakıyorum. Böyle yaparsak olacak. Direkt örerek başlıyorum. En son tek örmüştük zaten. Bu şekilde direkt çaprazlarımızın uygun olduğu yönlere çaprazlayarak arka yüzü de örüyorum. Bir ip tam yeterli geliyor. Bir ipten sıfır altı aylık tam son ilmek tek kaldı. Onu düz örüyorum. Bakın sanki hiç böyle ip geçişi olmamış gibi. Hepsi çaprazları aynı yönde devam ediyor. Bakıyorum bu böyle, bu da böyle gelecek. Aynı şekilde çaprazlayarak örmeye devam ediyorum. dört sıra bu şekilde örüp geliyorum. Ben arkayı beş sıra ördüm, bitirdim. Şimdi ilmeklerimizi birbiriyle birleştireceğiz. Bu arka yüzden bu şekilde birleştiriyoruz. Dikişimiz arkada kalması için. Burada dört ilmek var. Buradaki dört ilmeği buradaki dört ilmeğin içerisinden geçiriyorum. bir, iki, üç ve dört. dört ilmeği dört ilmeğin içerisinden geçirdim. Buradaki dört ilmeğimizi de buradaki dört ilmeğimin içinden geçiriyorum. bir, iki, üç ve dört. Bütün ilmeklerimizi şimdi geçirdik. Hepsini tek bir seferde kapatma işlemi yapacağım. İpimizin, ipimiz bu tarafta, ipimizin olmadığı yönden bütün ilmekleri birbirinin içerisinden bu şekilde geçirerek ilmek kapatma yapıp dikiş işimizi tamamlayarak örgümüzü tamamlayacağız. Bütün ilmekleri bu şekilde iç içe geçirelim. Bu şekilde son ilmeğimizi de içinden geçirip burayı keserek ilmeğimizi bağlayarak örgümüzün sonuna geleceğiz. Ben düğme ve deri bir süs kullanacağım. Şimdi önce bu ipleri içine çekeceğiz, daha sonra şöyle ön yüzünü çeviriyoruz. Bu şekilde. sıfır altı ay için verdiğim ölçüler. Ben şimdi bu düğmeyi ve ben böyle bir deri süs kullanacağım. El yapımı ya da dikip hemen geliyorum. Ben süslemelerimi de yaptım. İplerimi de temizledim. Bu şekilde göstereyim. Arka yüzü, ön yüzü. Videomun sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.